Bırak. Başla.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Sen konuş.
İyiyiz. İyiyiz. Siz nasılsınız arkadaşlar? Ben bayağı iyiyim. Arkadaşım Enes de. Arkadaşlar bir dakika. Kamera. Evet.
Ne videosu çekecektik Emre?
Adı neydi şunun?
Okulu gezme mi?
Oğlum kaç defa çektik lan o videoyu? Ne olsun? Oğlum değişik bir video olsun bence. Ne olsun?
Ne yapıyorsunuz?
Ne olsun?
Top oynama videosu.
Topun var mı?
Okulun vardı yani.
Hangisi? Ha yok ya kanka. Başka böyle eğlenceli bir video olsun.
Çiyordu.
Arkadaşlar ben hemen bir videoyu durduruyorum. Biz düşünelim sonra hemen videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar bulduk biz. İlk siz dediğiniz böyle ilk hayatta kalma videosunun ikinci bölümünü çekin demiştiniz. Çok deli gibi like atmıştınız. Biz de onun ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Sizin için. Değil mi Enes?
Evet.
Kanka.
Arkadaşlar yani bu deli bir like nasıl yani? Arkadaşlar abone sayımız kaçtı?
Böyle
Öbür çektiğimiz video. Abone sayısı görüntüleme.
benim YouTube'da 12 abonem var.
Ha.
Çok az.
Arkadaşlar Enes'e de abone olun ve arkadaşlar benim Emirhan Bas diye bir YouTube'um var. Böyle büyük isimle bir pembeli ve isim var yani.
Ona da abone olun.
E yazıyor büyük. Ay küçük E yazıyor. Ona tıklayarak benim videolarımı da izleyin hepsini. Arkadaşlar ilk videomu izleyin. Ondan sonra öbür videolara basın. Ve videolarda hepsi çıkıyor arkadaşlar. Evet biz arkadaşlar biz düşündük hayatta kalma videomuzu yaptık. Enes Berat'ta katılsın mı?
Gel şimdi videoya geçelim.
Berat'la geçeriz. Berat'la yapak mı Berat'la? Berat geliyor. Onu da çekek mi videoya?
Olur.
Evet arkadaşlar ben Berat selam var tut kardeşimize.
Oğlum niye çekiyorsun lan?
Ya kanka video çekiyoruz video.
Bunu çekiyorsun oğlum.
Ya YouTube kanalı çekiyoruz.
Yara kaçma.
Aa.
Merhaba.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar yanımızda Berat da geldi şu an. Mert de geldi. 4 kişilik takım arkadaşlar. Evet Enes, Mert, Berat, Emir arkadaşlar. Bir de yanımızda Bond da var. Aa, bakın şurada. Kameraya yaklaştırayım. Aa, şurada gözüktü bilmiyorum. Arkadaşlar gelin. Oyunumuz hayatta kalma oyunu. Şş, hayatta kalma oyunu oynayanlar el kaldırsın.
Ben.
Arkadaşlar evet şimdi hayatta kalma videomuz nasıl olsun?
Kamerayı ben tutuyorum.
Hayır sakın. Arkadaşlar hayatta kalma videomuz üçümüzün çandarı var. Hani Minecraft'taki gibi çandarımız var. Şş, Berat senin altında çanta olsun. Ve arkada açlık da var. Yani aynı Minecraft gibi bu da arabamız arkadaşlar bizim.
Uşak buna binin gidelim.
Şş, bin.
Uçuracağım seni.
Durun lan.
Arkadaşlar evet. <laughs> Bin oğlum.
Oğlum ineyim.
Mert bin.
Da. Ananı. Hadi lan.
<laughs> Mert bin.
Bin
Ya bilmiyorum.
Bin.
Met bin.
Yok ya YouTube'dan çıkarsın.
Dur Met dur.
Bin.
Bin. Bin.
Bin.
Bir.
Uçuracağım.
Dur tutacağım. Evet uçur.
Evet.
Uçulun.
Yavaş yavaş yavaş.
Bacağım ağrıyor zaten.
Şş, bakın. Şş, bakın. Arkadaşlar.
Bırakalım kendi git.
Hastayım ben.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar en aşağıda kalplerimiz var.
Yok.
Ve arkadaşlar Berat. <laughs>
Uçak arabayı alın gelin lan. Uçak arabayı alın gelin.
Ne?
Arabayı alın gelin.
Gel bana bir bak. Kanka bakma bana. Kanka. Kanka bana bak. Enes bana bak.
Arkadaşlar bugün
<laughs> Değil bak. Kanka bana bak. Enes <laughs> bana bak.
Emirhan'ın
Kanka bana bak iyice.
Geç.
İyi bak iyi. Bana iyi bak.
dürtme videosu.
<laughs> Kanka bak bana bir. Dur bir dakika bir dakika.
Oğlum geç.
Arkadaşlar arabamız da burada.
Uçak beni yukarı çıkartın.
Oğlum iki çalımı da götürdün lan.
Tamam.
Uçur kanka şunu. <laughs> Evet arkadaşlar.
Arabayı geri attım dönün lan. Aman aman. Aman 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 aman.
Allah'ın ama. <laughs> Mert şunu ittir şunu.
Aman aman. Aman aman. Araba çıkmıyor oğlum. Aman aman.
Kanka bu ne? Kanka.
Yürü. Aman aman.
Kanka bu ne?
Dur.
Kulaklık.
Enes geri gel Enes. Bak Enes geri gel. Aman aman. Gel.
Aa,
Gel gel gel. Gel. Yukarı çık yukarı çık. Ananı basın.
arkadaşlar şunun yüzünü görürsünüz. Şunun yüzünü.
İki attım.
<laughs>
İki attım. Dur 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 dur. Geri gel geri gel.
Enes ittir ittir. İleri ittir ileri. Hadi.
Bak.
Ananı.
İleri ittir. İttir ittir ittir.
Ananı. Ananı.
İleri ittir. <laughs> İttir kanka.
Bak dur söyle.
Okuldan
An.
Gel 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 gel. Hüseyin. Ananı.
Evet arkadaşlar.
Dur dur dur. Buraya gel buraya gel. Buraya gel Hüseyin.
Efsane adamımız Hüseyin geldi.
Buraya gel. Bas bas.
Şey ne yapıyorsun?
Kanka YouTube kanalımıza bütün insanlara selam de.
Arkadaşlar bunu şey yapın, bunu çekin.
Oğlum. Enes hadi geri gel.
Aga bu göbek var bu ve gelip küfür ediyor.
Geri gel geri gel. Uç. Bir.
Bunu da diyeyim.
Hop hop hop.
Siktir lan.
Hop. Geç.
Çekin Emirhan çekin.
<laughs>
Geç. Hüseyin geç.
Vay amına kodum.
Bas.
Üstüme çıkacağım amına koyup.
Başınız.
Böyle
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur. İç.
Hadi gelin toplanın, videoyu bitiriyorum.
Yukarı çık. Yukarı çık.
Enes gel buraya, videoyu bitiriyorum arkadaşlar.
Yukarı çık. Evet bunu ben Gel.
Oğlum arkadaşlar gelin toplanın, videoyu bitiriyorum.
Yok oğlum.
Aleyna ama.
Videoyu bitiriyorum, 6 saniye olmuş hadi.
Lan boş ver lan, çek.
Oğlum 6 saniye olmuş. Şarjı bitiyor hadi.
Gel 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 gel. Gel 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 lan gel.
Alayın ama.
Oğlum bir şarjı bitiyor hadi kalkın.
Ay oğlum bu kapat ama.
Oğlum gelin de toplanın bir şey yapak.
Gel lan gel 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 oğlum yukarı çık.
Selfie çek. Oğlum gelin bir selfie çekelim lan.
Gel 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 bas.
Oğlum tamam yeter. Kanka kanka şöyle bir drift at. Drift.
Amanı babanın
Girip mi?
Seni kaldırıyordum ya beni.
saçlarım dikkat edin amanı.
Kaldır.
Kaldırayım mı seni?
Kaldır kaldır.
Eli kürüyorum ben.
<laughs>
Bas. Bas oğlum.
Kanka videoyu bitir.
Çekilin.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum.
Bas. Amına.
Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz bayağı aman.
Görüşürüz. Bay bay.